Arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz Umut?
Scary Teacher.
Yine Scary Teachers oynuyoruz. Yine arkadaşlar para verip bölüm aldığımız, bölümleri açtığımız oyunlardan bir tanesini oynayacağız.
O.
Chapter beş, beşte e, ne bu?
beş.
Concrete Plan diye bir bölüm. Heykelli bir bölüm herhalde. Bakalım nasıl bir şey çıkacak.
Nasıl bölüm olduğunu da
Evet.
fikrimiz yok ama heykelli bir şey olduğundan kesin heykelli bir şey
Burada ne yapıyor?
<sighs> Hard
olacak.
E tabi heykel yapmış burada.
at work. <laughs>
Adam bunun heykelini yapıyor. Biz de herhalde bununla alakalı bir şey yapacağız.
Yoo-hoo, sweetie, you're doing amazing! Mwah. Oh, you fool. I'm playing you like a fiddle.
Evet arkadaşlar.
Hmm.
Küçük bir hatırlatma.
Time for some self-care.
Her zamanki gibi. Kanalımıza <laughs> Umut oradan gülüyor.
<laughs>
Kanalımıza abone olmayı, videonun sonunda videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Oyuna başlayalım artık dedim.
Şimdiden iyi seyirler. Şimdi biliyorsunuz biz Scary Teacher'sa her bölümünde klasik bir taktiğimiz var. Şuradan başlıyoruz. Burada alabileceğimiz değişik bir şey var mı bakıyoruz. Yok. Buradan bulamadığımız zaman yine klasikleşen hani alacakmışız kap. Daha
Kapla. Kap böyle ee, heykelli odada olur sanki.
bir bakalım nerede olacağını bakalım.
Böyle bir odalarda olabilir.
Odalara tek tek bakalım Umut'cum da şimdi.
Değil mi baba?
Evet. Dediğin doğru olabilir. İşte biz de sırayla gidelim bakalım. Aa, bu adam kadın nerede? Üst katta mı o?
Evet, üst kat. Şarkı odasında direkt onun yanına çıkmayalım.
O zaman şöyle yapalım.
Bir videomuzda çıkmıştık, hatırladın mı?
O zaman şöyle yapalım. Evet ya. Direkt ikinci odada karşımıza. Ben unuttum onun orada olduğunu. Ya daha doğrusu nerede olduğuna bakmadım. Direkt önüne atladık. Şimdi şuradan bir
There goes that stupid bell again.
<gasps> O videoyu hatırlam hatırlayınca gülüyorum.
<laughs> aynen. Ta videoya yeni başlamıştık arkadaşlar. İkinci odada karşımıza çıktı. Direkt önüne böyle şak diye düştük. Kabak gibi. Evet, burada yok. Şimdi arkadaşlar bu almamız gereken malzemeleri bize gösteriyor şurada kuşlar.
Önümüzde
Şimdi kabı normalde reklam izleyerek alabiliriz ama kendimiz bulmamız daha heyecanlı oluyor. O yüzden
bak o bu odadaydı, bu müzik odası dediğim gibi.
evet buraya dedi. Şimdi onu da aşağı çağırdık. Adam zaten arkada.
Bak bu Yapmadım baba.
Hı? Takılmadı mı?
Evet.
Allah.
Bak kapı orada.
Kabı bulduk arkadaşlar. Şimdi ne diyor? Collect sand. Çimento toplayacağız. O zaman çimento
Çimento nerede? Bahçede.
bahçede, arka bahçeye gideceğiz o zaman.
Ama orada Fransız duruyor.
Evet, o adam duruyor. Ne, içine girdi mi bu? Nerelerde dolaşıyor bu?
Kapıyı içeri giriyor şu an. İçeri girdi.
Daha yere mi girdi içeri? Ben şuradan şöyle hop ağacın oradan atladım.
Kapan koymuş oraya. Fare kapanı. Bizim ayağımıza battı. Biz fare değiliz ama oyunda.
Evet, fare değiliz ama yakalandım, herkesi yakalıyor.
Ama enayinin sensiz.
Şimdi burada bir yerde değil mi? Adam burada mı? Evet, orada o.
Onu burada beklememiz lazım.
Şu ağacın arkasında saklı. Ha, bu sefer de bak burada takıldı. Odanın birinde takıldı. Evet, ha, gidiyor.
Gidiyor.
Adamın adı neydi?
Francis.
Fransız.
Bu daha da yavaş yürüyor herhalde. Scary Teacher falan.
Arada şey var. Genetik demek. Mıy mıy mıy. Ne demek bunlar da? U C. Hadi çıktı mı? Çıkıyor. Tamam. Şimdi gidelim şunu şuraya.
Hatta kafamız geçti. Çimento çimento.
Şimdi. Şimdi buna şey yaptık. Şunu şuraya koyalım.
Geliyor.
Geliyor da ne yapayım? Alacağız işte şunu.
Kaç.
Bunu aldık. Şimdi ne diyor burada? Bunu
Mutfaktan gelecek buraya.
tamam, biz çıktık. Kaçtık oradan zaten. Bunu şimdi yukarılarda mı artık neredeyse bakalım değil mi uçum?
Evet.
Araştıralım şöyle. Hazır o dışarı çıkmışken biz de şuradan mutfak. Bu herhalde makyaj malzemesi olduğuna göre, işte makyaj şeyine yapacağına göre şu önceki bir banyosuna bir gidelim. Şuradan gidelim.
Evet arkadaşlar.
Şuradaki banyo, bunun klasik bir banyosuna gidelim. Şuraya girmiştik zaten. O gelmeden şuradan hop. Burada var mı onunla alakalı bir şey? Göreceğimiz burada yok. Odasına gidelim. Yatağın orada bir şey yok. Burada bir odası daha var galiba bunun. Şuna çekici. Ya, yatağın başında çekiç durmasa ne enteresan.
<laughs>
Hangi insan yatağın başında çekiçle yatar ya? Şuraya geldik. Burada var mı? Aha burada.
Orada.
Ne yapıyoruz burada?
Kaç şimdi.
Kaç mı diyor?
Kaç diyor.
Kaç diyor. Evet, o oradan gelecek. Ben buradan kaçayım.
Oradan hatta. Açtık.
Bakalım arkadaşlar, doğru yaptık mı?
Bakalım doğru mu?
Eğer doğruysa çok kolay ve basit bir bölümmüş. Çabucak bitti. Sadece orada bir kaba çimento döktük.
Şey bölümümüzden kolay. Doğruysa. Ee, ok atmıştık ya, ondan çok daha kolay.
Evet. Aynen öyle. Orada çok sıra vardı. Yani her şeyi aldığın yere koyuyordun vesaire falan. Evet. Şimdi bunu alçıyla yüzüne sürdü. Makyaj malzemesi gibi.
Heykeliydi ne?
Şimdi kalıp gibi oldu. Konuşamıyor da.
Hold on, dear.
Onu dürtecek.
<laughs> Hiltiyle deliyor. <laughs> Arkadaşlar doğru yapmışız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bize destek olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir de zil tuşuna basıp
Evet, bir de zil tuşuna basarak e, bildirimleri açarsanız bir sonraki videolardan haberdar olmuş olursunuz. Şimdilik herkese hoşça kalın diyoruz arkadaşlar.
bay bay.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.